Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Level Devil oynayacağız. Level Devil Not a Troll Game adı. Bu oyun bilgisayarda vardı ama mobile de gelmiş. Bugün onu oynayacağız. Neden mobilden çekiyorsun derseniz arkadaşlar, şu benim diğer kayıt yaptığım uygulama çok az ses kaydetmeye başladı. Bozuldu, bir şey oldu. O yüzden artık bununla idare edeceğiz tekrardan. <clears throat> Eh, eh, gördünüz mü? Trollük var yani böyle dümdüz koridorlarda. Ha, tamam. Ya görüyor musun? Ah, tamam, kurtul. Devam ediyoruz. Oh, son anda arkadaşlar. Oy! Ha, ilk level bitti ya. Çok kolaymış bu. dokuz kere ölmüşüm şu an. Kesin bunda bir şey var. Bak iyi izle. Ya ne dedim ben? Ne dedim? Çok kolay. Bu ne kardeş? Tamam arkadaşlar, atladım üzerlerinden. Bu kadar mıydı? Ben başka şeyler bekliyordum. Son anda. Burada bir delik var. Geliyor arkadaşlar. Yeah, yeah, yeah. Jumpscare attı. Bıt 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 bıt. Bıt.
Ezik. Ya Devil Devil'mış. Arkadaş. Oy! Karizmayı kes. Aa. Ezik. Hop. Sen geri geleceksin değil mi? Ha yok. Tamamdır. Aa! La la la. Bim baram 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 bim. Tamamdır. Geçtik. Um, zıpla zıpla zıpla. Bu duracak. Hepsini çok iyi. Bu paralar tuzak. Ha, neymiş? İstemez. Eee. Ha. Bir şey değil mi? Bir tanesi düşürecek. Hangisi ama? Ben bundan atlayacağım. Tamam. Onlardan bir tanesi tuzaktı bak. Seni almayacağım. Bay bay. Şu ana kadar aşırı kolay gidiyor. Deyip de ölen. Tamam geçtik. Sıkıntı yok. Bak o havadaki parayı az alsaydım az önceki bölümlerde büyük ihtimalle ölecektim. Bismillah. Oh. Oh. Ben ileriye bastım. He. Ya öf, bunda niye ben çok kez öldüm? Yine yönler değişikmiş. De ben bunda çok zorlanacağım. Ah tamam, şu yön değişikliği hala bitmemiş.
Bir dakika. Benim zıplama tuşum bunları şey yaptırıyor. Bakın. Zıplama tuşuna basıyorum şu an. Kalkıyor. Eh. Tam tersi oldu arkadaşlar bu sefer. Ha, kontrollerim düzelmiş. Abo. E ben burada nasıl yapacağım? Anladım. Böyle yapacağız. Tamam. De çok zor bu. Hı, tamamdır, sıkıntı yok. Bu oyunun devamının gelmesini istiyorsanız güzel bir like istiyoruz. Her böyle olduğunda yönler değişiyor bu arada. Dır oluyor, yön değişiyor. Çok kolaymış. Oo. Çok da kolay değilmiş. Vazgeçtim. Daha buradayız. Bir şey yapacak. Bir şey yapacak. Ya. Tamam, şu ortada. E, çok kolay bölümler ya. Bir kere ölüyorsun, bir daha ölmüyorsun zaten. Baksana. Bak bir kere öldün ya, bir daha ölmeyeceksin ya. Çok kolay bölümler. Veya bir hata yapmadığın sürece trolü çözüyorsun. Tamam arkadaşlar, o bölümü geçtik. Ya! Bak trolü çözdüm, bir daha ölmeyeceğim deyip de az önce üç beş kez öldüm arkadaşlar. Bak hepsi yok olurken hop geçtik. Tamam, sıkıntı yok. Dur bir saniye. Tamamdır arkadaşlar. Bir şey olacak. Ya trolü çözmüştüm. Niye oradan atladım ki?
Ee, atlanmıyor. Heh. Bu level de bitti. Yeni level. Ya. Uy. Allah Allah. Uy. Uy. Hepsinde bence sonuncusunda öyle değil bu arada. Zaten çözdüm, baksana, böyle test edebiliriz. Bunda da böyle. Ne dedim? Bak. <laughs> Ya. Oyun beni kandıramazsın. Bak şimdi tuzağını çözeceğim. Bayağı iyi çözücüyüm. Oy. Oy. Kolaydı bebek. Ya yeter. Neredeyim ben? Şuradayım. Brr. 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 Bah, brr olmadık, tamam. Zıplamaya korkuyorum arkadaşlar. Ya ağlarsın işte böyle. Ya kolaydı izikler. Oyun yapımcısı oyunu çok kolay yapmışsın. Beni sinirlendirdiniz. Artık bu bölümü bitirmenin vakti geldi. <laughs> Uy. Ona zıplayacaktım. Biliyordum ama tutturamadım hedefi.
Bence şimdi yine buna zıplayacağız. <laughs> Ya. Ya nasıl oluyor? Tamam. Oh, maybe. <coughs> Hedef beş yüz abone, hadi olalım şu beş yüz aboneyi. Bir yere kayacak. Ya ne dedim, bir yere kayacak işte ama nereye işte? Onu bilmiyorum. Onu bilmediğimden dolayı. Tamam sonunda. Ah! Ah! Orada duracaktım. Dur sayacağız. bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Heh, altıymış tamam. Ya boşuna saydık. Bö. Burada zaten en max sadece buraya atlayabiliriz. Hiçbirine zıplamayacağım değil mi? Ya. Tamam. Tamam. Evet arkadaşlar, bu video bu kadar olsun. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bye bye.